1 Ağustos Salı Yeni Şafak yazarı Mehmet Şeker yazısı. Nikah. Oyundan maksat ütmekse nikahın maksadı da iki kişinin evlendiğini topluma duyurmaktır. En az iki şahit yeterli. Ötesi hikâye. Kadınla erkek evlenmek için başvuruda bulunmuşlar. İstersek genç kızla delikanlı da diyebiliriz ama evlenmek için genç olma şartı yok. İleri yaştaki insanlar da pekala o hakka sahip. Evlenmelerine mani bir hal olmadığı tespit edilmiş. İkisi de reşit, ikisi de bekar, ikisinin de akıl sağlığı yerinde. Yapılacak iş nikah defterine şahitler huzurunda kaydetmek ve o evliliği ilan etmek. Bu da bazen 40 gün 40 gece, bazen 7 gün 7 gece, bazen birkaç saatlik düğünle veya sade bir nikah töreniyle yapılıyor. Olay burada bitiyor. Yahut bir başka bakışla burada başlıyor. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Bugün imam nikahı denilen şey tamamen uydurma. Her şeyden önce imamların nikah kıyma yetkisi yok. Dini nikah veya imam nikahı kıyılmazsa Allah nezdinde evlilik geçerli olmazmış gibi bir algı var. Sanki belediye nikahı Allah'tan gizli yapılıyor. Allah'ın izni olmadan yaprak kıpırdamaz. Hiç kimse parmağını oynatamaz. Bir adım bile atamaz. Aldığımız her nefes onun izniyledir. Bunu bilir, buna inanırız. Ama sıra nikaha gelince İmam Efendi nikah kıydığında o işlemi bir yere kaydediyor mu? Etmiyor. Allah'ın görevlendirdiği kaydedicilerin mürekkebi görülmez, kalemleri görülmez, defterleri görülmez, kendileri bile görülmez. Onlar her daim görevleri başındadır ve hiçbir şeyi ihmal etmezler. İyi veya kötü, doğru veya yanlış ne yaptıysak yazarlar. Helal işlerimiz de, haram işlerimiz de kayda geçer. Kendilerini dinine bağlı, dindar kişiler olarak görenlerin bu bilgilere sahip oldukları aşikardır, malumdur. Zamanı gelince o defterlerin açılacağını biliriz. Bazı uyanık geçinenler esas olan dini nikahtır diyerek bir imamla şahit niyetine iki de arkadaş ayarlayıp gizli nikah kıyıyorlar. Neymiş? Allah katında biz artık karı koca oldukmuş. Gayrimeşru ilişkiye kılıf, gizli nikah mı olur? Nikahın maksadı topluma duyurmak. Fakat bunlar kimseye haber vermiyor. Ne yapıyorlarsa kendi aralarında. İmam rolündeki de okuldan arkadaş zaten. 3 kişiden başka kimsenin haberi yok. Kızın anası babası bilmiyor, kardeşleri akrabaları bilmiyor, konu komşu bilmiyor. Delikanlının yakınları da durumdan habersiz. Gel gör ki bunlar evlenmiş. Ona evlilik değil, düpedüz üç kağıt denir. Unsuz ekmek olur, tekerleksiz direksiyonsuz araba olur da gizli nikah olmaz.
Din adamlarına, müftülere veya imamlara nikah kıyma yetkisi verildiğinde herhangi bir farklılık doğmaz. O kişi devletin görevlisi olarak nikahı kıymış olur. Deftere işlenir ve ilan edilir. Nikahı ister belediye başkanının görevlendirdiği memur, ister hakim kıysın, isterse noter kıysın. Gemide kaptan da kıysa, nikah salonunda müftü de kıysa işlem muteberdir. Şimdi bu yetkiye itiraz edenlerin maksadı başka. Onlar için de müftü, imam geçtiği zaman kıl olurlar. Karşı çıktıkları husus müftünün kıyacağı nikahtan ziyade müftünün kendisidir. Ayrıca nikahı ille de müftüler kıyacak diye bir kural yok. Müftüler de kıyabilecek. İsteyen gitsin papaza kıydırsın. Önemli olan kayıtlara geçmesi, ilişkinin gizli kapaklı gayrimeşru olmaması, nesebin ve mirasın korunması, hakların kollanması.